Kıymetli dinleyiciler, Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. YEKDER'in son 3 senedir namazla başlayıp Hazreti Peygamber konusuyla devam eden bu senede Kur'an-ı Kerim bağlamındaki Ramazan konuşmalarında bir aradayız. Bu konu çerçevesinde bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim'in tarihini, Kur'an-ı Kerim'deki tarihi sizlerle konuşmaya gayret göstereceğiz. Öncelikle Ramazan ayı dediğimizde Kur'an ayı deriz. Kur'an'ın indirildiği aydan bahsederiz. Dolayısıyla Ramazan bizi Kur'an-ı Kerim'e yaklaştıran pek çok eylemi, pek çok ibadeti kendi içinde barındırır. Bu gerek kendisini anlamaya yönelik, onu idrak etmeye yönelik okumalarımız, tefsir okumalarımız, meal okumalarımız. Bu gerek onu mukabele diye ifade etmiş olduğumuz okumalarımız, gerek onu dinlemelerimizle aslında ay boyunca Kur'an'la olan iştigalimizin arttığı bir döneme tekabül eder. Kur'an anlayışımız bizim için aslında Ramazan'da yeniden tazelenir. Bu anlamda Ramazan bize Kur'an-ı Kerim üzerinde tefekkür etmeyi, düşünmeyi, Kur'an anlayışımızı tazelemeyi aslında imkan olarak sunar. Bu konu bağlamıyla Kur'an-ı Kerim bizim için bir inanç sistemi inşa etmesi, bir ibadetler anlayışı ortaya koyması, aynı zamanda bireysel ahlakı bizlere öğretmesi itibariyle bu bütünlükle kendisini sunarken aslında Kur'an-ı Kerim aynı zamanda insandan topluma ve devlete ve insanlığa doğru bir düzen, bir nizam ortaya koyar. Bu konuda Hadid Suresi 25. ayeti kerime 3 kavram etrafında bunu bize ifade eder. Bu ayette geçen 3 kavram vahiy, nizam ve güç olarak özetleyebileceğimiz kavramlar. Bu ayeti kerimede Cenab-ı Allah katından insanla vahyi, Kur'an'ı indirdiğini, insanların ona ittiba ettiklerinde, onun emirlerine tabi olduklarında, yapın dediklerini yapın, yapmayın dediklerinden sakındıklarında onlara bir düzen, onlara bir nizam kattığından bahseder. Nitekim bizim Kur'an anlayışımızın da aslında inanç, ibadet ve ahlaki öğretilerin yanında hayatımızı düzenlemeye yönelik bu boyutunu daha dikkate alarak Kur'an'ı anlamamızı sağlar.
Ramazan-ı Şerif'te Kur'an'la olan ilişkimizde aslında Kur'an'ın hayatı düzenleyici, hayatı nizama koyucu bu boyutunu daha dikkate alarak okumamız gerektiğini söyleyebilirim. Bu sadece bizim inanç, ibadet, ahlak hayatımızı değil, bahsettiğim anlamda aile hayatımızı düzenleyen, aile hayatımıza bir nizam veren, akraba ilişkilerimize bir nizam veren, ticaret alanındaki işlerimize bir düzen getiren, hukukla ilgili toplumsal ve devlet düzeyindeki hukuki meselelere düzen getiren, idari anlamda diğer toplumlarla aslında bir insan olarak hayatımızdaki bütün alanlara bir nizamı, bir düzeni getirmesi itibariyle Kur'an-ı Kerim kendini bize takdim eder. Dolayısıyla ayet aslında bu takdimi kabul eden toplumların düzen oluşturduklarından, toplumsal düzenler, siyasal düzenler, idari düzenler, iktisadi düzenler, hukuki düzenler oluşturduklarından bahseder. Ramazan umarım Kur'an'a bu düzlemde yaklaştığımız, onu bu düzlemde anladığımız ve bütün bir hayatımıza doğru onu bir düzen kurucu olarak taşıdığımız bir noktada bize katar. Bu sadece Hz. Peygamber dönemi değil, aslında Hz. Peygamber'den sonra kıyamete kadar bütün insanlık için o düzeni, nizamı oluşturucu anlamda mesajını ortaya koymaktadır. Bugün de insanlık aslında Kur'an'ın ortaya koyduğu iktisadi düzenler, hukuki düzenler, siyasal düzenler, toplumsal düzenler, diğer toplumlarla olan ilişkilerdeki düzenleri ortaya koyma noktasında ilk andaki topluma nasıl bir mesaj ortaya koyduysa bugün de o mesajı ortaya koymaya namzet, aday ve kendisini bu anlamıyla açan noktada yer alıyor. Bu süreç Hz. Peygamber döneminde 23 senede gerçekleşmiştir. Kur'an-ı Kerim'in kendisini insanlığa takdimi. 23 sene olmasındaki hikmetlere baktığımızda öncelikle Kur'an-ı Kerim Hz. Peygamber'e ve ona tabi olan ilk nesil Müslümanlara, yani ashab-ı kirama aslında İslam'ın tebliği, daveti hususunda bir plan ve yol haritası ortaya koymuştur. Yani Hz. Peygamber'e inen her ayet onun İslam'ın nasıl anlaması, yorumlaması ve insanlığa temsil ve tebliğ etmesi gerektiğini ortaya koyar. Örneğin Kureyş suresinde Cenab-ı Allah Hazreti Peygamber'e Mekke Kureyş'inin sahip olduğu gücün iki noktada teşekkül ettiğini ve aslında bütün mesajını ortaya koyarken bu iki gücü dikkate alarak bir çaba ortaya koyması gerektiğini söyler. Ayet-i kerimeler indikçe Hazreti Peygamber'e tebliğini nasıl gerçekleştireceğiyle ilgili bir yol haritası ortaya koyar.
Örneğin Tevbe suresi indiğinde aslında o Tebük seferinden dönüşünde nasıl bir yol haritasıyla İslam'ın davetini sürdürmesi gerektiğini Hazreti Peygamber'e yol haritası ortaya koyar. Mescid-i Dırar'ın yıkılması ile ilgili olan işaret veya Mekke'deki o cahiliye Arap uygulamalarının ilga edilmesiyle ilgili olan emirler, aslında ayet-i kerimeler, Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz'e bir yol haritası, bir davetini sürdürürken bir plan, davetini sürdürürken bir strateji oluşturduğunu görürüz. Ve Hz. Peygamber o ayetleri dikkate alarak toplumsal düzeni oluşturan bir süreci yürütmüş durumdadır. Peki konuşmanın sonunda söyleyeceğim hususu burada söyleyecek olursak, Kur'an bugün de bizim dünya hayatımızı ifa ederken yol haritamızı bize sunar. Nasıl bir hukuki düzen oluşturmamız, nasıl bir akraba ilişkileri tesis etmemiz, nasıl bir aile teşkil etmemiz, nasıl bir eğitim sistemi teşkil etmemiz hususunda Kur'an bugün de aslında bize mesajını ortaya koyuyor. İkinci olarak 23 senede inmesinin hikmetleri bağlamıyla ümmi bir toplum olan, okur yazarlığın daha diğer dünya üzerindeki toplumlara baktığımız zaman bir nebze az, zayıf olduğu bir topluma aslında Hazreti Peygamber pratik anlamda örnekli ve önderliği ortaya koymuştur. Bu tıpkı bir çocuğun dünyaya geldiğinde lisan öğrenimine benzetebileceğimiz bir noktada. Yani çocuk dünyaya geldiğinde anne babasından, kardeşlerinden, etraftan duyduğu cümlelerle lisanı konuşur. Teorik düzlemde değil, pratikte öğrenir. Yani pratik anlamda cümleler kurmayı, taleplerini yerine getirmeyi, istek arzularını dile getirmeyi öğrenir. Ancak ilerleyen safhada bir eğitim müessesesine gittiğinde kurduğu cümlenin hangisinin özne, hangisinin yüklem, hangisinin nesne olduğunu teorik düzlemde daha sonra öğrenir. Hazreti Peygamber bu yönüyle baktığımızda 23 senelik süre zarfında aslında toplumunu pratik olarak Kur'an'ın emrettiği şeyleri pratik olarak ortaya koyan, ashab-ı kirama ben nasıl yapıyorsam siz de benim gibi yapınız buyurarak, örneğin namazda sallu kema ra'aytumuni usalli de ifade buyurduğu üzere ben nasıl namaz kılıyorsam öyle kılınız. Dolayısıyla bütün ibadetlerin, bütün ahlaki uygulamaların, bütün o nizam kurucu uygulamaları Hazreti Peygamber 23 senede bir Temsil ve örnekliği ortaya koyarak. Evet, daha sonra Müslüman alimler bu temsil ve tebliğin teorisini inşa edecekler. Yani kılınan namazın aslında farzlarının ne olduğu, vaciplerinin ne olduğu sonraki asırlardaki alimler tarafından ortaya konulacak. Yani pratik ardından teoriyle beraber tamamlanmış olacaktır. Üçüncüsü, Kur'an insana hitap etmektedir. Dolayısıyla insanın durumu, insanın yapısı, insanın özelliklerine uygun bir şekildedir. Bununla bağlantılı dördüncü ifade etmemiz gereken şey 23 sene. Yani 23 senelik bir tarihi süreçte Kur'an'ın inmesiyle ilgili olan hikmete baktığımızda bir tedricilik, bir aşamalılık durumunun olduğunu söylememiz gerekiyor. İnsana hitap eden bir kelamı, elbette insanın durumunu dikkate alarak onu bir tedrici noktada bir yere doğru taşıdığını söylememiz gerekiyor. Bu gerek insanın eğitilmesinde, gerek hükümlerin uygulanmasında tedriciliği bize öğretmiş olacaktır. Beşinci olarak 23 senede inmesinin boyutu toplumun vahiy ile aslında canlı ve ilgili tutulmasının olduğunu. Yani ashab-ı kiram veya Hazreti Peygamber'in geldiği toplum 23 senede vahiy ile aslında doğrudan temas halinde bir dönüşümü gerçekleştirmiş olmaktadır. Burada Kur'an'a karşı olanlar için bir zaman onlara takdim edilmesi, o geçiş döneminin hem Müslümanlar için hem Müslüman olmayanlar için oluşturmasının olduğunu söyleyebiliriz. Buradan hareketle Kur'an-ı Kerim'in 23 senelik bir tarih içerisinde kendisini inşa etmesine baktığımızda aslında ifade ettiğimiz hikmetlerle beraber ifade etmediğimiz pek çok hikmeti dikkate aldığımızda Cenab-ı Allah'ın burada pek çok hikmete binaen bunu gerçekleştirdiğini görmüş oluyoruz. Bu Kur'an'ın o ilk nesil üzerindeki kalıcılığını ve o kalıcılıkla beraber dünyaya temsilini çok daha güçlü bir noktaya doğru taşımış durumdadır. Nitekim Hz. Peygamber ve ashab-ı kiramla 23 senede kendisini inşa eden İslam, Kur'an-ı Kerim merkezli, dönüp aslında bütün diğer toplumlara bir rehberlik oluşturacak bir mekanizmayı işletmiş durumdadır. Sadece cahiliye Arap düzenini ıslah etmekle kalmayacak, dönüp dünya üzerindeki o Sasani topraklarındaki Zerdüşt geleneği, Mecusi geleneği, oradaki düzeni veya Roma İmparatorluğu'nun bakiyesindeki olan düzenleri ıslah eden ve bir düzen kuran noktaya doğru kendisini taşımış olacaktır. 23 senelik bu süre zarfında ayet-i kerimelerin inişine baktığımızda bir taraftan Peygamber Efendimiz'e ve ashab-ı kirama bir yol haritası olduğunu söyledik. Mesajı, daveti nasıl sürdürmesi gerektiği hususunda.
Bir taraftan da bu bazen ayet ayet inmiştir, bazen sure sure inmiştir, bazen surelerde belirli bölümler halinde inmiş olduğunu söylemiş olabiliriz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim Hz. Peygamber döneminde 40 yaşından 63 yaşına kadar olan o 23 senelik süre zarfında bir Cenab-ı Allah elbette zamandan mekandan münezzeh, Kur'an'ın tamamını o 23 senede hangi aşamalarla ineceğini takdir eden noktada aşama aşama bunun gerçekleştiğini söylemiş olmam burada gerekiyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim sadece o toplum için bir düzen oluşturmuş olmadığını söyledim. Bütün bir insanlık için bir düzen kurucu, bir nizam oluşturucu düzen olduğunu. Dolayısıyla Hazreti Peygamber bu düzeni oluştururken aslında inen ayetlerin kıyamete kadar gelecek bütün insanlık için bir mesaj olduğunu söylemiş, o bilinçle temsil ettiğini, tebliğ ettiğini söylemiş olabiliriz. Kur'an-ı Kerim'in Hazreti Peygamber döneminde bu parça parça, ayet ayet, sure sure, bölüm bölüm inen ayet, bölüm uygulamalarını Hazreti Peygamber vahiy katipleri diye ifade etmiş olduğumuz insanlara yazdıracaktır. Bu 23 sene süre zarfında aslında onlarca vahiy katibinde Kur'an-ı Kerim nüshalarının, bölümlerinin olduğu bir şekilde yer alacaktır. Hazreti Peygamber aleyhisselam vefat ettiğinde ardında aslında vahiy katiplerinde ve ashab-ı kiramın önde gelenlerinde olan Kur'an parçalarının olduğu bir süreç gerçekleşecek. Hülefai Raşidin dönemine geldiğimizde Hazreti Ebu Bekir döneminde ashabın önde gelen, özellikle hafız olan sahabilerinin savaşlarda şehit olması veya vefatlarla ilgili olan süreç yaşandığında Hazreti Ömer Kur'an-ı Kerim'in bir araya getirilmesiyle ilgili bir teklifte bulunacak. Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'ın heyet başkanlığında bir süreç işletilecek. Hazreti Ebu Bekir döneminde vahiy katiplerinde ve ashab-ı kiramda olan bu Kur'an bölümleri bir heyet tarafından bir araya getirilecek ve iki kapak arasına alınacaktır. Bu şekilde Kur'an mushafının oluşturulduğunu ifade etmiş olmamız gerekiyor. Burada tabi bu süreç belirli kurallar, kaideler çerçevesinde oluşturulacak ve Ayet-i kerimeler Zeyd bin Sabit'in başkanlığındaki heyetin hem sözlü okuyuşu hem de yazılı eldeki delillerle beraber bir araya getirilmiş olacaktır. İslam tarihinde Hz. Ebubekir sonrasında Hz. Ömer dönemi İslam'ın kuzeye doğru yayıldığı Mısır'ın, Bilad-ı Şam'ın, Irak'ın, Anadolu El Cezire bölgesinin ve Mağrip, Endülüs efendim taraflarına doğru batıda, doğuda Maveraünnehir, efendim Horasan üzerinden Sind'e doğru genişlemenin olduğu bir fütühatı göreceğiz. Hz. Osman dönemine geldiğimizde İslam Mağrip efendim sınırlarından Maveraünnehir'e, Sind sınırlarından Anadolu'nun içlerine kadar geniş bir alana yayıldığında Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması ihtiyacı, özellikle bu fetih coğrafyasındaki şehirlerde oturan insanlara Kur'an'ın ulaştırılması hususunda bir ihtiyaç, Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması amelini Hz. Osman döneminde karşımıza çıkaracak. Hz. Osman bu anlamda yeniden Zeyd bin Sabit'i heyet başkanlığına taşıyacak ve o heyet 7 nüsha olaraktan Kur'an-ı Kerim'i ilk nüshayı dikkate alarak çoğaltmış olacaklar ve Mekke, Medine'den Yemen'e, Bahreyn'e, Şam'a, Basra'ya, Küfe'ye olacak şekilde İslam dünyasının o dönemdeki 7 merkez şehrindeki insanlara gönderilmiş olunacaktır. Burada gerek fetihlerle İslam coğrafyasının genişlemesi, gerek o coğrafyalardaki farklı toplumlara Kur'an'ın takdim edilmesi, gerekse de yeni Müslüman olan milletlerin efendim ihtiyacını karşılayacak şekildeki nüshanın çoğaltılmasının sebep olduğunu zikretmiş olabiliriz. Tabi aynı zamanda Hicaz Arapçasıyla kuzeye doğru olan Arapların bu kıraat farklılığı, Kur'an-ı Kerim okuş farklılığı çoğaltmayı efendim zaruri hale getirilecek ve çoğaltılacaktır. Emeviler dönemine geldiğimizde ise Kur'an-ı Kerim'in Hz. Osman dönemindeki çoğaltmasında harekelerin ve bugünkü noktaların olmadığını ifade etmiş olmamız gerekiyor. Farklı milletlerin Kur'an-ı Kerim'i okuma, anlama, yorumlama hususundaki ihtiyaçlarından dolayı Emeviler döneminde Abdülmelik bin Mervan'ın halifeliği esnasında efendim Ziyad bin Ebi, Irak valisi, Ebu Esved Eddüeli'ye Kur'an-ı Kerim'in bu çoğaltılan nüshalarının noktalanması ve harekelenmesi hususunda bir sorumluluk yüklediğini ve bu dönemde onun gerçekleştirdiğini görüyoruz. Diğer taraftan Emeviler dönemindeki bu uygulama aslında bugün elimizde olan Kur'an-ı Kerimlerin de son halini vermesi anlamına gelecektir. Bu nüshalar üzerinden musahhihler efendim Veya müzehipler belirli hat sanatıyla da süsleyerek Kur'an-ı Kerim'i çoğaltmış olacaktır. Tabi sanayi devrimi ile beraber dünya üzerinde baskının daha da yaygınlaşması süreci Kur'an-ı Kerim'in bugün çok daha yaygın bir şekilde çoğaltılmasını ve bugün elimizde, evlerimizde olmasını mümkün kıldığını söylemiş olabiliriz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in tarihine çok ana hatlarıyla baktığımızda böyle bir tarihsel süreci ifade etmiş olabiliriz. Burada Kur'an-ı Kerim önceki kutsal kitaplar tahribe uğramıştır. Efendim o dinin sonraki dönem mensupları tarafından üzerinde oynamalarla, yeniden yazılmalarla gerek Tevrat, gerek İncil, Zebur örneklerine baktığımızda tahrip edilmiştir. Ama Kur'an-ı Kerim ayette de ifade edildiği üzere kıyamete kadar korunma altında olacak bir kitaptır. Bu koruma hem ilahi bir boyutu kendi içinde taşıdığı gibi ama aynı zamanda aslında bu süreç insanların yani Müslümanların üzerinden aslında sürdürülmüş olunacaktır. Nitekim tarihsel sürecini ifade etmiş olduğumuz Hz. Peygamber sonrasındaki Hülefai Raşid'in, Emeviler döneminden itibaren olan süreç aslında Müslümanların Kur'an-ı Kerim'i himaye ederek, muhafaza ederek bugüne kadar taşıdığını, getirdiğini bize gösteriyor. Burada Kur'an-ı Kerim iki noktada tarihsel süreçte günümüze kadar gelmiştir ve kıyamete kadar da aslında devam edecektir. Bir, sözlü gelenek; iki, yazılı gelenek. Sözlü gelenek dediğimiz Kur'an-ı Kerim'in ezberlenmesi ve bu ezberlerin ilk nesilden günümüze kadar hafızlık geleneği şeklinde söylediğimiz bir gelenekle Kur'an günümüze kadar gelmiştir. Ve bugün de hafızlık geleneği Kur'an-ı Kerim'in muhafaza edilmesi hususunda çok önemli bir gelenek olarak devam etmektedir. İkincisi ise onun mushaf olarak yazımı, çoğaltılması ve devam ettirilmesi. Dolayısıyla sözlü ve yazılı gelenek Kur'an'ın Müslümanlar tarafından kıyamete kadar korunması hususunda en önemli iki yol olarak bugün de devam ediyor. Buna bir ilave edebileceğimiz üçüncü husus, Kur'an-ı Kerim'in sözlü ve yazılı geleneği üzerine oluşturulan ilimler Kur'an-ı Kerim'in devam etmesinde, kıyamete kadar sürdürülmesinde karşımıza çıkan boyutu oluşturuyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in kısa bir tarihine ana hatlarıyla baktığımızda bunları zikretmiş olabiliriz. Belki son cümleler olarak Kur'an-ı Kerim'deki tarih dediğimizde bize nasıl bir fotoğraf sunar? Kur'an-ı Kerim'in tarihiyle beraber Kur'an'daki tarih dediğimizde Kur'an'daki tarih elbette insanla ilintilidir. Kur'an'daki tarihi bize iki safhada anlatır Kur'an. Birincisi yaratılıştan bahseder. Hz. Adem ile Havva anne babamızın cennette yaratılışı ve cennetten yeryüzüne indirilişiyle aslında hayatın başlaması. Hayatı bu anlamda tarihin ikinci aşaması olarak Kur'an-ı Kerim zikreder. Burada da hayatı iki safhada yorumluyor. Birincisi el hayatü dünya, dünya hayatı. Yani aslında tarihin yakın tarihi insanlık için ifade ettiğimizde. İkincisi el hayatul ahire, ahiret hayatı. Bu da tarihin uzak olan boyutu. Dolayısıyla aslında Kur'an tarih dediğimizde bir yaratılış, iki hayat. Hayat kendi içerisinde yakın ve uzak, yani dünya ve ahiret hayatı çerçevesinde bir noktada sunuluyor. Cenab-ı Allah bize burada zamandan mekandan münezzeh olduğu için Kur'an-ı Kerim'de yakın tarihten de bahsediyor, dünya hayatından. Uzak tarih ahiret hayatından da bahsediyor. Cennetten, cehennemden. Dolayısıyla aslında Allah Kur'an-ı Kerim'de tarih üzerinden bize tarihe bütünlüklü bakmamızı telkin ediyor. Bir taraftan tarihte kendisinin yaratıcı olduğunu, dünya ve ahiret hayatını yarattığını, tarihte aktör olduğunu, yaratıcı olarak tarihin içinde yer aldığını bize gösteriyor. Yakın tarihte de nasıl ki bir önce Peygamber Efendimizle o 23 senedeki bir tarihi Kur'an-ı Kerim sunuyor bize. Kur'an-ı Kerim kendi özelinde. Tebük'ten bahseder, Hendek'ten bahseder, hicretten bahseder, vahyin gelişinden bahseder, vakıalardan bahseder. Bu aynı zamanda Kur'an dönüp kendinden önceki peygamberlerin vakıalarından da bahseder. İbrahim Aleyhisselam'ın Nemrut'la diyaloğundan, babasıyla diyaloğundan, Hz. Musa'nın Firavun'la toplumuyla, Hz. Yusuf'un kardeşleriyle Züleyha'yla, Hz. Adem'in oğulları Habil'le Kabil'in kendi arasında. Bunlar aslında o tarih inşasında mikro hadiseler, yani vakıalar olarak sunar. Ama bir taraftan Kur'an aslında tarihi bahsettiğimiz anlamda çok geniş bütünlüklü olarak bize sunar. Ve şunu söyler, bir tarafta çok geniş bir tarih perspektifi, diğer tarafta aslında peygamberlerle veya toplumlarla ilgili vakıalar, olaylar. Aslında Kur'an bize o vakıaları geniş tarihi perspektifin içinde anlamamızı ister. Bunun ardında da kendisinin olduğunu, kendisinin aktör olduğunu, kendisinin yaratıcı olduğunu ama insanın da yeryüzünde cüz'i irade sahibi olarak eylemlerde bulunduğunu, tarihin inşaatı bulunduğunu söyler.
Tüm bunlardan hareketle aslında Kur'an bize bu bütünlükle sunduğunda Kur'an aslında vahyin, Cenab-ı Allah tarafından insanlığa indirilen vahyin sonudur, sonuncusudur. Yani tüm peygamberlerle adım adım gelen vahyin son temsilcisi olan Hz. Muhammed Aleyhisselam'la insanlığa gelen en mütekamil halidir. Daha önce nasıl ki insanlık efendim peygamberlerle gelen vahye uyduklarında dünya ve ahiretlerini mamur etmişlerse, bir düzene taşımışlarsa, son peygamberle de insanlık bulunduğu dönemde kendisini mamur etmiş, dünya ahiret mutluluğuna erişmiştir. Aslında Kur'an bize bu bütünlüklü tarihten hareketle bugün şunu söylüyor. Siz de 21. yüzyılda yaşayan Müslümanlar olarak, insanlık olarak Kur'an-ı Kerim'in bütün o emirlerini, nehilerini hayatınıza yansıttığınızda hayatınıza düzen elde etmiş olursunuz. Sizi Kur'an nizama doğru taşır. Aslında dönüp Kur'an-ı Kerim'de anlatılan o bütün tarih bize bizden önceki Kur'an'la yani vahiy ile irtibatta olan toplumların nasıl bir hal aldığını sunar. Bize derslerini verir. Dolayısıyla bugün bizim için Kur'an dediğimizde dönüp bir taraftan bizden önceki insanlığın vahiy ile irtibatını, irtibatını güçlü tuttuğunda nasıl dünya ahiret mutluluğuna eriştiğini, irtibatı kopardığında nasıl dünya ve ahiret krizlere düştüğünü fotoğraf olarak sunar. Bize de bugün Kur'an'a karşı efendim onun emirlerini, yasaklarını yerine getiren, onunla irtibata geçen, toplumsal hayatını düzenleyen, iktisadi hayatını düzenleyen, hukuk sistemlerini düzenleyen, eğitim anlayışını düzenleyen, insan ilişkilerini düzenleyen noktada Kur'an'ı merkeze koyarak bir hayat inşa ettiğimizde bugün de bizim için Kur'an yine düzen getirici, nizama kavuşturucu bir mesaj olduğunu gösterir. Bu Ramazan umarım Kur'an-ı Kerim bağlamıyla geçen bu konuşmalarla kendi şahsi hayatımızdan aile hayatımıza, toplum hayatımıza, devlet hayatımıza, ümmet coğrafyasına ve tüm insanlığa doğru Kur'an'ın mesajını yansıttığımız, temsil ettiğimiz, tebliğ ettiğimiz, Kur'an'ın bu mesajını idrak ettiğimiz, hayatımıza yansıttığımız ve dünya düzenine doğru, nizam-ı aleme doğru 21. yüzyılda yeniden bir güçlü Müslüman etkisinin olduğu bir noktaya umarım gelir. Bu konuşmaların, bu programların ve bu sürecin Ramazan'ın bereketiyle katlanarak devam etmesini Rabbimden temenni ediyorum. Tekrar Ramazan-ı Şerifinizi canı gönülden tebrik ediyorum. Bu affa hep birlikte inşallah mazhar oluruz.